Çok yakında bu Çok yakında bu kanalda bir webcam, bir bilgisayar, bir mikrofon ve bir güneş gözlüğü ve tabii ki de Eren. Liderliği oynamak için kendini adamış bir YouTuber. Mükemmelin formülü yakında bu kanalda. Başlıyor. Çok yakında bu kanalda bir webcam, bir bilgisayar, bir mikrofon ve bir güneş gözlüğü ve tabii ki de Eren. Liderliği oynamak için kendini adamış bir YouTuber. Mükemmelin formülü yakında bu kanalda. Başlıyoruz.